Hayır. T V Net ekranlarından hepinize mutlu günler. Avukatınıza Sorun'la karşınızdayız. Bugün boşanma davalarını konuşacağız. Stüdyoda uzman konuğumuz bizimle birlikte Sayın Avukat Ozan Kayahan. Hoş geldiniz efendim stüdyomuza.
Hoş bulduk.
Boşanma davaları herkesin çok sık karşılaştığı sorunlardan bir tanesi.
Hı hı.
Türkiye'de de boşanmalar çok hızla artmaya devam ediyor.
Hı.
iki bin on iki yılının ilk yarısındaki verilere göre otuz dört bin kişi boşanmış maalesef. Boşanmanın sebepleri nelerdir genel olarak? Bize bundan söz eder misiniz lütfen?
En çok karşılaşılan boşanma sebepleri, yani dava e, belki yüzde doksan beş oranında, hani şiddet, e, halk arasında şiddetli geçimsizlik olarak bilinen evlilik birliğinin temelinden sarsılması. Bu çok genel bir kavram.
Hı hı.
Tek tek kanun e, olayları, şu olaylar tek tek boşanma sebebidir dememiş.
Evet.
Bu çok genel e, bir <clears throat> boşanma sebebi. Hani
Yani biz e, boşanma davası açtığımızda evlilik birliği temelinden sarsılmıştır, bu nedenle boşanmak istiyorum dersek bu yeterli olacak mıdır?
hı hı. İşte ikna edici boşanma sebepleri olduktan sonra bu olabilir. Bunun dışında tabii ki e, zina sebebi olabilir, bir boşanma sebebidir.
Hı hı. Evet.
E, kö- kötü muamele bir boşanma sebebidir. Eşlerden e, kötü muamele bir boşanma sebebidir.
İlgisizlik ve hakaret boşanma sebebi olabilir mi?
Tabii ki. Yani eşlerin birbirine veya belki de çocuklarına e, ilgili, yeteri kadar ilgi göstermemesi veya aynı şekilde hakaret etmesi de ayrıca boşanma sebebidir.
Hı hı. Evet.
Bunlar, bu dediğiniz sebepler e, evlilik birliğinin temelinden sarsılması kapsamında değerlendirilir.
Değerlendir.
Evet.
Peki izleyicilerimiz için telefon numaralarımızı tekrar edelim. Boşanma davaları ile ilgili sorularınızı sıfır iki yüz on iki dört yüz seksen sıfır altı altmış yedi nolu telefonlardan iletebilirsiniz efendim. Bir de biraz anlaşmalı boşanmadan söz edelim isterseniz. Bu biraz daha kolay bir yöntem.
Hı.
Çekişmeli dava sürecinden daha rahat işleyen bir yöntem.
Hı.
Bundan söz edelim isterseniz. Anlaşmalı boşanma davası açmak için hangi şartların gerçekleşmesi gerekir?
Anlaşmalı boşanma için bir kere olmazsa olmaz iki tarafında boşanma ve diğer konular hakkında e, tam bir fikir birliğine e, birliğinde bulunmaları gerekiyor, varmış olmaları gerekiyor.
Hı hı. Varmış olmalı. Evet.
Bunun haricinde <clears throat> tarafların birlikte mahkemeye gitmeleri gerekiyor. Bu da kanunda yer alan bir sebeptir. Eşlerden e, genelde karşılaşıyoruz. Bir tanesi veya e, mahkemeye gitmek istemiyor. Yani karşılaşmak istemese de bu kanuni bir zorunluluktur.
Evet. Evet.
Bunun haricinde bir protokol e, imzalanıyor. Anlaşmalı boşanma protokolü. Bu protokolde <clears throat> eşlerin birlikte boşanmak istediği, e, varsa mal varlığına ilişkin düzenlemeler, borçların, bir kısım borçların ödenmelerine ilişkin düzenleme, velayet, tazminat gibi konularda burada yer alır.
Hı hı. Evet.
Bunlarla birlikte <clears throat> hakime sunulur bu anlaşmalı boşanma protokolü.
Evet.
Hakim de bunu onaylarsa anlaşmalı boşanma gerçekleşir.
Peki bu dava sırasında ilk celsede tarafların ikisinin de bulunması gerekiyor mu boşanma davasında?
Şart, evet.
Şart. Çünkü çok pek çok müvekkil dediğiniz gibi bulunmak istemiyor, karşılaşmak istemiyor.
Bulunmak istemiyor.
Evet.
Hı hı. Veya eşler farklı bir e, ilde oturuyorlarsa en azından e, eşler e, talimat yazılarak eşlerden birinin bulunduğu il mahkemesinde de yani bunu beyan edebilir.
Hı hı. Hı hı.
Sonuçta zapta geçer.
Evet.
Ama genellikle yüzde doksan aynı duruşmada eşler hazır oluyorlar.
Evet. Peki izleyicilerimiz için telefon numaralarımızı tekrar edelim. Bizlere boşanma davaları ile ilgili sorularınızı sıfır iki yüz on iki dört yüz seksen sıfır altı altmış yedi nolu telefonlardan iletebilirsiniz efendim. Peki boşanma davasını hangi tarafın açtığının bir önemi var mı? Bu çok sık sorulan bir soru. Ben açarsam haksız olur muyum?
Evet.
Acaba hakim buna göre mi karar verir deniyor. Bunun için ne diyeceksiniz?
Hı hı.
Bir önemi var mı bunun?
Bir önemi yok.
Hı hı.
Sonuçta herkes e, boşanma davası açabilir ama asıl burada tabii ki önemli olan şey haklı sebeplere dayanarak boşanma davasını açmış olmak.
Hı hı.
Onu da hakim değerlendirecektir.
Evet.
Eğer haklı bir sebebe dayanarak boşanma davası açıldıysa zaten e, hakim bunu değerlendirecek ve kararını, boşanma kararını verecektir.
Yani davayı hangi tarafın açtığının pek de bir önemi yok.
Önemi yok.
Peki bu davayı hangi mahkemede açabilir taraflar?
Aile mahkemesinde boşanma davası açılır. Aile mahkemesi bulunmayan yerlerde e, asli hukuk mahkemelerinde açılır.
Hı hı. Evet. Peki bu e, en son birlikte oturulan yerde mi açılması gerekir yoksa taraflardan biri taşınmış, diyelim İstanbul'da oturuyorlar fakat eşler ayrılmaya karar vermişler ve biri taşınmış Ankara'ya yerleşmiş.
Hmm. Evet.
Bu davayı nerede açmaları gerekiyor?
Eşlerden birinin bulunduğu yer mahkemesinde açılabilir.
Hı hı.
Dolayısıyla eşlerden biri Bursa'da, birisi İstanbul'da oturuyorsa İstanbul veya Bursa mahkemelerinde açılabilir. Bir de son altı aydan beri birlikte oturulan yer mahkemesinde de açılabilir.
Hı hı. Evet.
Son, en sonki birliktelik hangi yere bağlıysa oranın mahkemesinde açılabilir.
Peki izleyicilerimiz için telefon numaralarımızı tekrar edelim.
Hı hı.
Bizlere boşanma davaları ile ilgili sorularınızı sıfır iki yüz on iki dört yüz seksen sıfır altı altmış yedi nolu telefonlardan iletebilirsiniz efendim. Peki boşanmada en sık karşılaşılan sorunlardan biri de nafaka. Nafakaya dair çok sık tartışmalar yaşanır eşler arasında, bir türlü anlaşılamaz ve çekişme gittikçe uzar.
Hı hı.
Bu durumda kaç çeşit nafaka vardır boşanma davası sırasında hükmedilen? Ne diyeceksiniz bunun için?
Şimdi tedbir nafakası en öncelikli ve acil, yani e, tedbir nafakası sonuçta e, koca evi geçindirmekle yükümlü olduğu için öncelikle dava devam ederken dahi e, tedbir nafakasına hakim e, karar verecektir.
Evet. Hı hı.
Talep edilmesi halinde karar verecektir. E, bu süresi davanın açıldığı tarihten itibaren tedbir nafakasında başlar.
Evet.
O şekilde dava bitene kadar devam eder.
Evet. Hı hı.
Eğer boşanmaya karar verildiyse e, ve e, hakim yoksulluk nafakasına da karar verebilir.
Hı hı.
E, çoğu davada da tedbir nafakası, e, yani boşanma davası biter, yoksulluk nafakası olarak da devam eder.
Yoksulluk nafakası çalışmayan eş için mi talep edilir?
Boşanmaya karar verildiyse. Evet, çalışmayan eş için talep edilir.
Hı hı. Hı hı. Peki çocuklar için?
Çocuklar için de aynı şekilde dava devam ederken tedbir nafakası adını alır.
Evet.
Eğer dava bittiyse e, ve hakim yine çocuklar için bir nafakaya karar verdiyse bunun adı iştirak nafakası olur.
Hı hı.
İştirak nafakası olarak da devam eder.
Peki izleyicilerimiz için telefon numaralarımızı tekrar edelim. Bizlere boşanma davaları ile ilgili sorularınızı sıfır iki yüz on iki dört yüz seksen sıfır altı altmış yedi nolu telefonlardan iletebilirsiniz efendim. Peki bu nafakalar hükmediliyor fakat ödemede sıkıntı yaşanıyor.
Hı hı.
Bir taraf nafakayı ödemezse bu durumda ne yapılabilir?
Şimdi öncelikle icra takibi açılması gerekir. E, icra takibi açılmasına rağmen e, hala nafaka ödenmiyorsa o zaman da İcra Ceza Mahkemesi'nden e, ceza davası açılabilir. Nafaka ödememek suçundan ceza davası açılabilir. <clears throat> Burada da eğer e, mahkeme nafakanın ödenmediğine karar verirse o zaman üç aya kadar hapis cezası çıkar.
Hapis cezası. Peki boşanma davası sırasında maddi veya manevi tazminat neye göre talep edilir?
Hı. Ee, şimdi maddi tazminat evet edilebilir.
Önce şöyle gidelim, talep edilebilir mi? Edilirse neye göre, hangi durumlarda talep edebiliriz bunu?
Şimdi maddi tazminatın amacı şudur. Öncelikle ne anlama geldiğini söyleyelim.
Hı hı.
Eğer e, eşler evlenince birlikte evlenmelerinden dolayı maddi e, konular da gündeme gelir. <clears throat> Evlendiğiniz kişinin standartlarında da yaşayacağınız için e, eğer boşanma gerçekleştiği zaman bu standartlar düşecektir.
Evet. Evet.
Düştüğü için maddi tazminat e, bunu telafi etmek, bir nebze de olsa telafi etmek e, amacıyla getirilmiştir.
Hı hı.
Maddi tazminatın amacı <clears throat> budur. E, manevi tazminat da boşanma sebeplerini e, mağdur olan eş yaşadığı için bu da aynı şekilde e, telafi etme noktasında <clears throat> manevi tazminata karar verilir.
Evet. Hı hı. Peki, e, Ozan Bey, ayrı yaşayan çiftler var.
Hı hı.
Diyelim ki iki yıldır ayrı yaşıyorlar. Bu durumda, e, bu çiftlere ne yapmalarını önerirsiniz? Yani iki yıldır ayrı yaşıyoruz diye bir dava açarlarsa boşanmaya çok kısa sürede hükmedilir mi?
Şimdi <clears throat> eğer çekişmeli tabii ki boşanma davasıysa hemen olmaz.
Hı hı. Evet.
Ee, bu da ortalama bir yılla bir buçuk yıl arası genel e, mahkemenin iş yoğunluğuna göre, ki bazı mahkemelerde, büyük şehirlerde daha zor, evet, küçük yerlerde biraz daha kolay.
İstanbul'daysa çok zor, evet.
<clears throat> Ortalama bir, bir buçuk yıl boşanma davası sürüyor. Tabii burada dinlenecek, boşanma davasına dinlenecek tanık sayısı da önemli.
Evet.
Hani iki tanık dinlenen boşanma davası ile yirmi tanık dinlenen boşanma davası aynı sürede bitmeyecektir.
Çekişmenin niteliğine göre.
Bir de dosya Yargıtay'a gidecek. E, o da var.
Evet.
Dolayısıyla ortalama bir sene desek, yani iki üç sene civarı sürebilir davanın tam sonuçlanması.
Sonuçlanması. Peki. Hattımızda Fatih Bey bizi bekliyor. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, iyi günler diliyorum.
Teşekkürler. Buyurun.
Ee, kısaca sorum şöyle, e, bir arkadaşımız var, e, kendisi memur, eşini terk etmiş, aynı zamanda dava açmış.
Evet. Evet. Hı hı.
Ancak eşine ve çocuğuna hiçbir şekilde maddi destekte bulunmuyor, evi de terk etmiş. Eşi bu aşamada e, bunun maaşına herhangi bir tedbir koyabilir mi? Bir maddi destek veya bir maddi şeyde bulunabilir mi yani kendi mahkeme aracılığıyla?
Hı hı. Boşanma davası açılmış mı?
Boşanma davası açılmış. Henüz duruşma olmamış yalnız.
Peki, teşekkür ediyoruz <clears throat> yayınımıza katıldığınız için.
Evet.
Rica ederim, iyi günler.
Ee, evet, evet.
Beyefendi arkadaşı için aramış. Arkadaşı evi terk etmiş. Aynı zamanda da eşine ve çocuklarına yardımda bulunmuyormuş. Bu durumda eşi maaşına tedbir koyar mı diyor.
Evet.
Ne diyeceksiniz?
Şimdi dediğimiz gibi aynı nafaka konusunda icra, e, önce mahkemeden naf- tedbir nafakası talep edilecek.
Hı hı.
Tedbir nafakasına karar verildiği zaman icra takibi açılıyor. <clears throat> İcra takibi açıldıktan sonra eğer hala ödenmiyorsa ceza davası açılabilir. Bir yönüyle buradan zorlanır.
Evet.
Bir yönüyle de maaşına haciz konabilir.
Hı hı.
Maaşının dörtte birine bu konuda haciz konabilir.
Yani eşinin bunu dava e, süreci başladığında talep etmesi gerekiyor.
Edebilir. Tabii ki. Edebilir, hacize de gidebilir.
Hı hı.
Yani alacağı vardır sonuçta. Eşinden bunu talep edebilir. Eğer e, bankalarda hesapları varsa e, bu hesaplara da haciz koydurabilir. Dava devam ediyorsa tedbir de koydurabilir banka hesaplarına veya gayrimenkullerine aynı şekilde satışını önlemek noktasında tedbir de koydurabilir.
Evet. Hı hı.
Bunlar yapılabilir.
Peki. Bir diğer soru da çok sık sorulan sorulardan biri. Boşanma davası sürerken taraflardan biri, eşlerden birinin telefonunun dinlenmesini talep edebilir mi? Bu size gelen en sık gelen sorulardan bir tanesi <laughs> herhalde.
Evet. En çok karşılaşılan sorulardan, çünkü dinlenmek e, böyle bir talepler oluyor.
Hı hı.
Böyle bir şey mümkün değil.
Kesinlikle. Hı hı.
Çok net söylüyorum.
Yani boşanma davası sırasında bir telefon dinlenmesi söz konusu değil.
Boşanma davasında mümkün değil. Çünkü e, boşan e, telefon dinlemelerinin yapılabileceği konular belirlenmiştir.
Evet.
Bunlar Ceza Muhakemesi Kanunu'nda suç teşkil eden, işte uyuşturucu, kaçakçılığı, insan kaçakçılığı gibi sayılmış.
Hani boşanmadan çok daha ciddi meseleler.
Evet, çok daha, çünkü boşanma bir hukuk davası. Bunlar ce- ağır cezaya, büyük, büyük oranda ağır cezaya giren davalar.
Ceza dava. Hı hı.
Bu konularda telefon dinlenmesi mümkün. Savcılık talep eder, suç ceza mahkemesi karar verir. <clears throat> Telefonlar dinlenir resmi olarak.
Hı hı.
Ama bunun dışında e, ancak bu da kanunda sayılan suçlarla alakalıdır. Boşanma konusunda böyle bir telefon dinleme kararı resmi olarak verilemez.
Bu telefon dinlemekten öte bir de mesajları isteyebilir miyim diye çok sık sorular geliyor.
Evet. Hı.
Mesajların içeriğini mahkemeden talep ediyorlar.
Evet.
Bu e, nasıl karşılanıyor? Böyle bir talep reddediliyor mu, kabul ediliyor mu? E, mesajlar istenebilir mi G S M operatöründen?
Böyle bir şey zaten mümkün değil.
Hı hı.
E, mesaj içeriklerinin e, operatörden istenmesi mümkün değil.
Evet.
Böyle bir e, düzenleme yok. E, zaten böyle bir kayıt da tutulmuyor.
Hı hı.
Hani mahkemeler istediği zaman verelim şeklinde bir kayıt da tutulmuyor. Böyle bir şey mümkün değil.
Hı hı.
Fakat şunlar istenebilir. <clears throat> e, diyelim ki e, fatura dökümleri istenir.
Evet.
Yani o telefon numarasının fatura dökümleri istenebilir.
Hı hı.
E, tabii bu istendiği zaman kısa mesaj kayıtları, e, e, kime mesaj atıldığı noktasında e, kayıtlar gelebilir.
Mesaj ya da telefon diye, evet. Hı hı.
Veya o telefon numarasından kimin arandığı noktasında kayıtlar gelebilir.
Ama bu yine de kesin delil oluşturur mu? Yani çok sık mes- mesajlaşılan bir telefon ya da çok sık konuşulan bir telefon.
Kesin delil <clears throat> oluşturmaz ama hakime bir fikir verebilir. Hani gecenin bir yarısı üç saatlik bir görüşme olduysa ve bu üç ay boyunca tekrarlandıysa hakime de bir kanaat verebilir.
Hı.
Evet.
Verebilir, evet. Peki hattımızda ismini vermek istemeyen bir izleyicimiz var. Hoş geldiniz. Buyurun lütfen.
Alo.
Buyurun.
Evet.
Hoş geldiniz.
Ee, iyi günler.
Teşekkür ederiz.
Ee, ben avukat beye bir sorum olacaktı da.
Tabii buyurun lütfen, alalım hemen.
Buyurun.
Ee, benim eşim e, evi terk etti. Şubat ayında terk etti beni. Yani evden ayrıldı.
Evet.
Evet.
Ee, ben arkasından ihtarname çektim adliyeden.
Evet.
Ee, e, ihtara karşılık vermedi. Ondan sonra bir de noter aracılığı çektim. Ona da karşılık vermedi.
Evet. Evet.
Ee, eşim araya e, işte e, Aracı insanlar kurdum. Gelmek istemedi. Şu an ben dava açmak istiyorum.
Evet.
Ee, acaba e, nafaka ve bir tazminat türü ödeyebilir miyim yani? Eğer dava açarsam kazanma gibi bir şansım var. Şu an e, bütün yatılar kadınlara ait olduğu için.
Peki. Peki eşiniz kaç aydır evde yok efendim?
Acaba böyle Şubat ayından evden ayrıldı.
Şubat. Hmm.
Evet.
Peki.
İlk dava açacağım işte mahkemeye.
Peki.
Acaba nafaka, tazminat türü bir şey ödeyebilir miyim ya?
Yani eşim evi terk ettiği için ben nafaka ödemekten kurtulabilir miyim diyorsunuz.
Evet. Evet.
Peki teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun, teşekkür ederim. İyi günler.
Cevaplamaya çalışalım sorularınızı.
Evet.
Buyurun, ne diyeceksiniz?
Şimdi bu da çok sık.
Şubat ayından beri ev terk edilmiş, beyefendi ihtarname çekmiş fakat eşi dönmemiş.
Evet. Evi terk etmiş. Hı hı.
Fakat ihtarnamenin şartları da var galiba.
Dönmemiş.
Çok özel şartları barındırması gerekiyor geçerli olması için.
Evet. Evet.
Ne diyeceksiniz?
Şimdi öncelikle bu nafaka noktasına eğer boşanma davası açılırsa yine tedbir nafakası ödeyecek.
Hı hı.
Ee, tedbir nafakasına karar verilirken e, kimin haklı veya haksız olduğuna bakılmıyor.
Evet.
Dolayısıyla e, bu noktada e, hakim tedbir nafakasında gerekeni karar verecek. Çünkü niye? E, eğer eşler <clears throat> hala evli oldukları için birbirlerine olan yükümlülükleri devam ediyor.
Devam et.
Dolayısıyla e, mecburen eğer talep edilirse e, diğer eşi tarafından tedbir nafakasına karar verilecek. Eğer e, ihtarname noktasında eğer mahkemeden bir ihtarname yapıldıysa <clears throat> e, bu noktada usulüne uygun bir şekilde yapıldıysa e, terk sebebiyle boşanma davası açılabilir.
Hı hı.
Boşanma davası.
Yani peki dava kesinleştikten sonra, yani davanın karar verilme aşamasında davanın sonucuna bu terk etmesi nafakada bir azalmaya neden olur mu?
Evet. Hı hı.
Hükmedilecek nafakada. Ama tabii eşin evi neden terk ettiğinin de bir önemi var, değil mi?
Evet, şimdi orada tabii biz bilemiyoruz.
Evet.
Haklılık noktasında e, ona hakim takdir edecek.
Biz genel hükümler üstünden bilgi verebiliriz.
Ama genelde çok ağır bir kusur yoksa nafakaya boşanma sonrasında da karar veriliyor. Kadını koruyucu şekilde kararlar veriliyor.
Veriliyor. Hı hı. Peki, çok sık sorulan sorulardan bir tanesi de boşanma davasında gündeme gelen aile konutu.
Hı
Bu yeni yeni hukuk sistemimize e, oturmaya başladı.
hı. Evet.
Aile konutu nedir bilmeyen izleyicilerimiz için bize anlatır mısınız biraz lütfen?
En basit şekliyle eşlerin birlikte aynı çatı altında oturdukları
Hı hı.
ikametgahlarıdır aile konutu. Ee, eşlerden birine de ait olması gerekmez. Eş, yani e, dolayısıyla hukuki anlamda aile konutu olarak tanımlanır bu.
Evet. Hı hı, yani bir mülk sahibi olmaları gerekmiyor. Bu konutun aile konutu olması gerekiyor.
Mülk sahibi olmaları gerekmiyor. Aile konutu e, kiralık da olabilir.
Hı hı.
Veya kendi mülk eşlerden birine veya ikisine ait olan bir yer de olabilir. E, şöyle durumlar olabiliyor. Eğer eşlerden birine aitse aile konutu şerhi koydurmak mümkün.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü niye? <clears throat> E, eğer e, eşlerden biri şunu diyebilir: bu yerde bizim pek çok güzel anımız oldu.
Evet.
Dolayısıyla eşimin e, bu konuda e, eşim bunun sahibi ama tek başına ben tasarruf etmesini istemiyorum diyerek e, bu te, e, bu önlem anlamında e, aile konutu şerhini koydurabilir.
Hı hı.
Bunu da aynı şekilde e, bu da mahkemelerden istenebilir.
Yani satmasına engel olabilir. Hı hı.
Aile mahkemeleri buna karar verir.
Hı hı.
Eskiden tapu sicil müdürlüklerinden doğrudan talep edilebiliyordu ama şimdi bu e, bu kalktı ve dolayısıyla artık bunu sadece mahkemeler koydurabiliyor.
Evet. Ama çok suistimale sebep oldu. Evet. Peki hattımız...
Bir de e, aile konutuyla e, yine alakalı bir nokta, eğer bir gayrimenkul eşlerden birine aitse ve diğer eşin rızası alınmadan bu yer satıldıysa, diyelim ki e, aile konutu şerhi yok, o zaman e, bu satışın da iptali istenebilir.
Evet. Hı hı.
Yani tapu iptali ve
Dava süreci sırasında satıldıysa
ayrı bir dava açarak, tapu iptali ve tescil davası açarak bu, bu satışın da iptali, yani tapu iptali ve tescil davası açılabilir.
iptal istenir. Peki, teşekkür ederiz.
Hı hı.
Hattımızda ismini vermek istemeyen bir izleyicimiz var. Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun lütfen.
Ben avukata sorum olacaktı.
Tabii.
Boşanma davası ile ilgili.
Evet.
Evet, buyurun.
Ben yurt dışında boşandım seksen dokuzda.
Evet.
Ama Türkiye'de burada evli gözüküyorum.
Evet.
Ne tür boşanma davası açmam lazım? Tekrar boşanma davası mı açacağım yoksa tenfiz davası mı açacağım?
Hı hı. Peki, soralım uzmanımıza. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun, iyi günler.
Evet.
Evet, bunu yayından önce de konuşmuştuk sizinle.
Hı hı.
Yurt dışında boşanmış, Türkiye'de halen evli görünüyor. Ne yapmam gerekiyor diyor izleyicimiz. Ne diyeceksiniz?
Şimdi kendi cevabını verdi. Tanıma veya tenfiz davası açması gerekiyor. Tabii hangisini açması gerekiyor? Ee, aynı dilekçede hem e, bu yabancı hangi ülke olduğunu söylemedi ama yabancı ülke mahkeme kararının e, tanınmasını ve tenfizini istese bu yeterli.
Hı hı. Hı hı.
Yani aynı anda hem tanıma hem tenfiz isteyebilir.
Evet.
Ee, eğer bizim o ülkeyle e, mütekabiliyetimiz varsa, karşılıklı bir e, anlaşmamız varsa e, tenfiz, e, tenfizi kabul eder. Eğer yoksa da tanımayı kabul edecektir.
Hı hı. İkisini aynı dilekçede talep eder, ona mahkeme takdir eder.
Aynı dilekçede istenebilir. Onu da hakim takdir eder. Bir fark oluşmaz.
Hı hı.
Yani seksen dokuzda çünkü nüfusta hala dediği gibi evli gözükecektir.
Evet, gözüküyor. Peki, biraz velayete değinelim isterseniz.
Hı hı.
Boşanma davalarında en önemli husus velayet zannediyorum.
Doğru.
Çünkü çocukları ilgilendiriyor ve çocuklar bizim yapı taşlarımız diyelim.
Hı hı.
Geleceğimizi oluşturan varlıklar. Çocukların velayeti genel olarak kime verilir?
Hı hı.
Yani yaşları küçükse, diyelim ki üç yaşında bir çocuk ya da işte çocuk altı yaşında, sekiz yaşında, böyle bir ayrım var mı bizim kanunlarımızda?
Hı hı.
Durum nedir?
Yaş olarak bir ayrım yok.
Hı hı.
Burada kanun çok e, basit bir kriter getiriyor. Çocuğun menfaati. Yani çocuğun menfaati e, yani sıfır üç yaş annededir kesin. İşte yok şurada farklı gibi düzenlemeler yok.
Kesin değil ama anneye daha çok ihtiyacı olması açısından.
Ama evet, anneye ihtiyacı olduğu oranda çocuğun velayeti anneye verilecektir.
Evet.
E, bu birinci kriter. Eğer yaş küçükse dediğiniz gibi sıfır üç e, yaşta çok büyük ihtimal anneye verilecektir. Çok büyük, e, çok olumsuz sebepler olmadıkça, hani annenin e, çocuğa zarar verme ihtimali olan durumlar olmadıkça anneye verilecektir.
Hı hı. Evet. Hı hı.
E, bu da çok e, şöyle bir sorular da geliyor bana. Ben para kazanmıyorum, çocuk velayet bana verilebilir mi?
Hı hı.
Bununla e, velayetin e, gelirle bir alakası yoktur. Dolayısıyla anne e, velayeti alabilir, nafakayı da babası ödeyecektir.
Baba masraflarını karşılar, evet.
Evet, çocuğun tabii yaşı büyüdükçe e, babaya verilme ihtimali de artıyor. Ama bir de şöyle bir kriter var. Genelde e, yani çok büyük oranda mahkemeler kardeşleri ayırmıyorlar.
Evet.
Yani diyelim ki bir kardeş iki yaşında, diğeri dokuz yaşında, e, mahkemeler ayırmıyor. Dolayısıyla en küçüğünü de daha fazla dikkate alarak buna göre karar veriyorlar.
Hı hı.
Eğer tabii iki çocuk da diyelim ki birisi yedi, diğeri on yaşında, bu sefer onların da görüşünü ayrıca dikkate alıyorlar.
Evet. Onu diyeceğim. Yani iki yaşında bir çocuğun görüşüne başvurulamaz ama dokuz yaşındaki diyelim ki babayı istedi.
Önemli. Vurulamaz. Vurulabilir. Evet.
iki yaşındaki mecburen annede kalacak. Bu durumda karmaşık bir durum çıkacak ortaya.
İşte orada kardeşleri ayırmıyor mahkeme. Yani hukukumuzda o, o da dikkate alınıyor.
Hı hı.
Kardeşlerin beraber büyümesi, o kardeş sevgisini de alması önemseniyor.
Evet.
Ama yaş büyüdükçe e, çocukların da artık ka-, e, o karara katılabiliyorlar. Ben annemi istiyorum, babamı istiyorum şeklinde tercihleri de dikkate alınıyor bu şekilde.
Evet. Hı hı. Peki, hattımızda Nusret Bey bizi bekliyor.
Hı.
Buyurun efendim, hoş geldiniz yayınımıza.
Efendim hoş bulduk. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sağ olun efendim.
Buyurun.
Ee, T V Net'e de çok teşekkür ediyorum.
Biz de teşekkür ederiz size.
Ee, kısaca ben sorumu sorayım. Ee, oğlum boşanma davası açtıktan sonra beş yıl sonra boşanma neticelendi.
Buyurun lütfen. Evet. Evet.
Ee, oğlum asgari ücretle çalışıyor.
Hı hı.
Bu şahitleriyle, belgesiyle mahkemeye sunuldu.
Hı hı. Hı hı.
Arada bir çocuk da yok. Bunu söyledim galiba.
Evet.
Ee, bir yıllık bir evlilik aldılar sadece.
Hı hı.
Ee, fakat mahkeme neticesinde oğluma üç yüz lira nafaka e, kondu.
Evet.
Eşine verilmek üzere her ay.
Hı hı.
E, şimdi otuz üç yaşında bir delikanlı, hiç çocuğu yok.
Hı hı. Evet.
E, bu delikanlının yeni bir hayat kurması, çoluk çocuğa kavuşması en tabii, en doğal hakkı.
Hı hı. Evet.
E, asgari ücretle çalışan bir
Peki eşi çalışmıyor
Evet.
insanın
muydu?
Muhtemelen.
Efendim?
Eşi çalışmıyordu muhtemelen.
Çalışmıyordu, evet.
Evet. Hı hı.
Çalışmıyordu. Asgari ücretle evlenmenin ne kadar zor olduğunu herkes biliyor. Bir de bundan üç yüz lira nafaka kesilirse bu çocuğun geleceği ipotek altına alınmış olmuyor mu?
Maalesef evet. Hı hı. Evet.
Adeta cezalandırılmış olmuyor mu? Geleceği çalınmış olmuyor mu bu çocuğun? Başbakanımızın her en az üç çocuk dediği bir ortamda bırakın bu çocuğun çocuk sahibi olmasını, evlenmesi dahi imkansız hale geliyor.
Hı hı.
Acaba ne yapabiliriz? Avukatımızdan rica ediyorum.
Peki konuşalım bu konuyu. Teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim.
Sağ olun efendim.
Başarılar dilerim.
Teşekkürler. Evet, ne diyeceksiniz?
Şimdi
Asgari ücretle çalışan bir insanın üç yüz lira nafaka ödemesi gerçekten yüksek bir miktar.
evet, yüksek, evet.
Bunun için ne yapmalarını önerirsiniz? Bununla ilgili de bir yol var.
Şimdi dava devam ediyorsa buna itiraz edebilir.
Evet. Dava sonuçlanmış.
Yani nafaka e, devam edenler için itiraz edebilir. Eğer sonuçlandıysa da temyiz edecek.
Hı hı. Süresi de kaçırıldıysa aradan o zaman
Hukuki yolda kaçırıldıysa o zaman karar kesinleşmiş oluyor.
hı hı.
E, karar kesinleşmişse o zaman da nafakanın düşürülmesi için ayrı bir dava açması gerekiyor.
Yani nafakanın e, miktarının azaltılması için bir dava açmalarını.
Düşürülmesi için evet, bu gerekçelerle, yani ihtiyaçlar, e, kendi ihtiyaçları, geliri, sosyal ekonomik durumu da dikkate alınarak, çünkü e, bir insanın borçları da olabilir, veya sağlık ihti- sağlık giderleri olabilir veya başka ihtiyaçları karşılamak.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Peki bu davayı yine aile mahkemesine mi açacaklar?
Aile mahkemesinde evet.
Hı hı.
Nafakanın düşürülmesiyle alakalı tabii, aynen aile mahkemesinde.
O zaman izleyicimiz bize anlattığı gerekçelerin hepsini bir dilekçeye yazıp nafakasının düşürülmesini talep eden
Hı hı. Aynen öyle.
ihtiyacını mahkemeye bildirecek, belki de düşürülür.
Hı hı. Düşürülebilir tabii ki.
Hı hı.
Ee, artık inşallah gönlüne göre olur.
İnşallah, evet, gerçekten yüksek bir nafaka olmuş.
Hı hı.
Biraz e, velayetten söz ederken aldatan eşe velayet verilir mi?
Hı hı.
Yoksa aldatan eşe kesinlikle velayet verilmez diye bir kural var mı? Bundan söz edelim isterseniz.
Evet. Bu da genelde e, en çok hanımların sorduğu sorulardan bir tanesidir.
Evet.
Veya beyler de sorabilir. Aslında aldatma ile velayet arasında doğrudan bir ilişki yok.
Hı hı.
Çünkü velayet çocuğun menfaatiyle alakalı.
Evet.
Çocuğun menfaatini etkileyecek bir durumsa e, dikkate alınabilir.
Hı hı.
Örneğin e, on üç yaşında bir kız var. Annesi e, gayrimeşru bir hayat sürdürüyorsa e, ve çocuk da bu hayatın içindeyse yani ahlaki durumu etkilenebilir veya başka, evet, annesinin hayatıyla e, hayatını kapsayacak şekilde yaşıyorsa o zaman buradan etkilenebilir.
Yani bu iffetsiz durumdan artık abartı derecede yaşanıyorsam. Evet.
Ve ben e, mahkeme velayeti anneden alıp anneye vermeyebilir veya babaya verebilir.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Ama bunun için aldatma değil, o zaman iffetsiz hayat sürmek gerekiyor belki de.
Evet, iffetsiz hayat sürmek olabilir. E, mahkeme onu kendisi değerlendirecektir. Çünkü çok net e, kanun maddelerinde olaylar açıklanmaz.
Evet. Hı hı.
Sadece belli prensipler, çocuğun menfaati dikkate alınarak bunlar, ama normalde Çocuğu etkilemeyecek bir aldatma var diyelim.
Evet.
Dolayısıyla bu velayette etkili olmaz.
Peki.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyoruz Ozan Bey yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederim.
Maalesef süremizin sonuna geldik. Daha konuşamadığımız pek çok konu var.
Evet.
Umarım bir sonraki programda tekrar devam ederiz.
İnşallah.
Evet efendim, bugünkü konumuz boşanma davalarıydı. Konuğumuz Avukat Ozan Kayahan bizimle birlikteydi. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki programda tekrar karşınızda olacağız efendim. Hoşça kalın.